Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben bugün e, akşama akşam yemeğine sarma yapacağım. Bakalım misafirime sarma yedireceğim bugün inşallah nasip olursa. Tabii ki başka yemeklerimiz de var. Bakalım içini hazırlamaya başlayalım. Önce haşladım, sonra da içini yapacağım. Bu sefer tam tersi yaptım yani. Dolmamızın içini yapmaya hazırlayalım. Orta boy böyle dört adet soğan doğruyorum içine. İkisini doğradım. İkisi kaldı. Biraz altını açayım şöyle. Allah kabul etsin. Şöyle bir adet de az da kıyma atacağım canlarım. Kıyma güzel yakışıyor. Bizimkiler kıyma olmayınca lahananın yakış. Çiğden yapacaktım ama dedim, çiğden yapmak istemedim. Kavurayım dedim biraz kıymasını. Yıkayıp da ısladıydım. Bir kaşık da şöyle salça atıyorum. Kendi yaptığım salçadan bir kaşık da ondan atacağım. Neyse şöyle üç kaşık olsun. Kendi elimle yaptığım salçadan kattım. Biraz da hazır hazır salçadan kattım.
Pirincini de katayım. Güzel. Onu da güzel şöyle bir kavurayım şöyle. Arkadaşlar. Şimdi tekrar altını açayım. Şöyle bir kaşık dolusu pul biberi. Biraz tatlı kaşığı gibi karabiber. Arkadaşlar kaşık dolusu da kuru nane. Hatta bir yarım daha atayım. Ben buna maydanozu çatmayacağım. Sadece nane baharatlarıyla yeter. Yaprak dolması olsa, olsaydı sarması atabilirdim yani maydanoz. Buna gerek kalmıyor. Yani ben bazen atıyorum bazen atmıyorum. Gerek görmüyorum yani. Tuzunu da atayım. Biraz şöyle elini kararını biliyorum. Ölçüsünü. Şöyle güzel bir karıştırayım tekrar. Karabiberi, pul biberiydi, nanesiydi. Güzel birbirine içine işlesin. Ocağımın üzeri de battı. Diğer göz fazla yanıyor. Ufak göz alayım da suyu. Şöyle içimiz hazır arkadaşlar. İçimiz hazır.
Az bir yeşil soğan var, onu da doğrayayım. Telef olmasın. Sarmamızı sardık, bitirdik. İki tencere çıktı. Bir tane küçük tencere, bir tane büyük tencere. Sarmamızı bitirdik. Hamdolsun. Bismillahirrahmanirrahim. Dolmamız, sarmamız, lahana sarmamız süper oldu. Bence güzel olmuş arkadaşlar. Altına da erilerini şey yaptı, sarıldı. Oh, çok güzel. Eline afiyet olsun. Yok.